Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kuzenim, kuzenime yani Kayra abime e, bir şaka yapacağım. Bir dakika, saçımı toplamalıyım. Çok uzun bu arada saçlarım uzadı. Yanlarını kestirmeyi düşünüyorum. Pazartesi gününe doğru. Şey, e, Kayra abime kış inanırsa kışkırtma çekeceğiz. O böyle pek inanan bir şey değil. Şimdi bak arkadaşlar. Kayra abime kışkırtma yapacağız. Bildiğimiz bir kışkırtma. Şimdi hemen videoya başlayacağım. Ama kesmeyeceğim videoyu. Şimdi hemen arıyorum sizin gözleriniz önünde. Nerede? Arıyorum. Çalıyor. Görüyorsunuz beni.
Efendim Emir.
Ayşe hala, Kayra abim evde mi?
Evde.
Bir verir misin telefonu?
Ay, bekle. Kayra!
Şu anda annesi var.
Emir telefonda.
Annesi konuşuyor. Ben babasına verecek. Ay, Kayra abime verecek telefonu şimdi. Alo.
Alo.
Bro.
Efendim.
Şey, beni dövdüler. Yarın kursa adam toplayıp gelebilir misin? Adamları buldum.
Nasıl döndü?
Buldum onları ben. Sen bi bilmiyorsun.
Kim?
Oğlum boş ver, adı, adlarını bilmiyorum. Ama ben de on, onları azıcık hat bildirdim de. Şey.
Çok komikmiş Emir.
Ne?
Çok komikmiş.
Oğlum ne komiği. Ciddi ol lan. Ciddiyim ben.
Sen ciddi misin? Neden bu kadar ciddisin?
Oğlum bak ben ciddiyim.
Ciddi misin?
Yarın Barış'ı falan çağır. Bizim okulun oraya gideceğiz.
Babam biliyor mu?
He?
Sizin okulun orada mı oturuyorlar?
He.
Ama seni dövmedilerse ben direkt seni döveceğim.
Beni dövme.
Tamam mı?
Oğlum dövdüler lan. Yani adam
Dövmedilerse ben döveceğim ama gerçekten diyorum.
herif çete toplamış anasını satayım.
Bak şimdi söylemezsen ben döveceğim seni.
Küfür ettiğim için özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Ee, oğlum bak ben ciddiyim. Yarın Barış'ı falan çağır. Gideceğiz oraya. Öldüreceğiz. Ben birazcık dövdüm onları da. <clears throat> Adam çete toplamış.
Yanında kim var?
Kimse.
Neredesin?
Evde.
Bir telefonu Enes'e ver, bir şey diyeceğim.
Tamam. Bir dakika. Ama Enes şu an biriyle konuşuyor.
Ne?
Enes şu an biriyle konuşuyor.
Kimle?
Annemle herhalde.
Bir ver.
Oğlum saatimden arıyorum ya hani şu an. Nasıl vermemi bekliyorsun?
Ne çağır?
Enes!
Ne oldu?
Bir gel.
Ne oldu? Dur. Anne dur. Bekle. Tamam. Kaç tane alayım?
Bozdu videoyu Kayra abim.
Bir tane alayım, üç tane.
Bozdu videoyu.
Tamam.
Açıklayacağım şimdi. Bekle. Hadi gel Enes.
Emir. Dur. Annem eve gelmiş.
Bro gidiyor. Enes gidiyor. Konuşamam dedi.
Tamam. Bir ver iki tane.
Oğlum gidiyor gidiyor gitti. Gitti mi?
Enes.
Enes'i çağır, bir şey diyecek Kayra abi de.
Enes.
Enes Kayra abim bir şey diyecek, gel.
Ne oldu?
Bir gel çabuk. Şimdi geliyor. Konuş.
Enes nasılsın?
Ben videoda değilim.
Tamam. Videoda mı? Emir video mu çekiyor?
Hayır, ben video çekmiyorum.
Oğlum.
Abi video çekiyor mu? Neden?
Ben ben video çekmiyorum şu an.
Ya Kayra abi video çekiyordum ya. Seni kışkırtmak için yaptım. Bu da diyor ki. Buna diyorum ki ben. Ee, şey. <clears throat> Ben video çekmiyormuşum gibi davran diyorum. Benim dediklerimi taklit ediyor.
Sizin yapacağınız işte tüküreyim.
Senin yapacağın işi tüküreyim.
Hayır, ben bu arada iki kez kameranın sesini duydum.
Ha. Söylesene oğlum o zaman.
Video başlatma sesi geldi.
Nasıl geldi? Video iki saattir açık ama.
Evet. Ha?
Pazar günü karlıymış. Video çekeceğiz mi? Gelecek mi?
Sen geleceksin.
Dedemin telefonunu ikna edersen dedeme gelirim.
Ha öyle mi?
Öyle olmuş.
Ben Enes'e ne diyecektim biliyor musun?
Ne?
Bu çok önemli bilgileri diyecektim. Enes abini dövmüşler, niye dövmüyor lan?
<laughs>
Enes de hemen gidecekti. Oğlum siz hayırdır lan abim dövüyordu deyip vuracaktı bir tane ondan da.
Oğlum Enes zaten şey zargana bir tane çocuğu dövülüyor okulda. Bir de sonra diyor ki ben onu okuldan alıyorum. Bir de karışan olursa bana söyle diyorum. Şey diyor, ben onlara ne yaparım biliyor musun diyor. <laughs> Ben de şey diyorum. <laughs> Yapsaydın o zaman, beni neden bekledin?
Sen, sen de sana karışan biri olursa önce Enes'e söyle, sonra gel bana söyle. Enes abi döver hepsini.
<laughs> Arkadaşlar dudağım uçukladı bu arada. İki saattir yalıyorum dudağımı. Acıyor, bu da güldürüyor beni.
Bir şey daha var.
Tamam, yarın yağ sağanak yağışlı. Gerçi. Aga ben yarın kursa nasıl geleceğim?
Bir yere de
Ne?
Kursa nasıl geleceğim? Sağanak yağışlı.
Öyle mi olmuş?
Aga baktım hava durumuna. Ka sağanak yağışlı.
Ha, baktın mı?
Ya oğlum bak. Beni sinir etme.
Baktın mı?
Sana ne olurum biliyor musun?
Ne olursun?
Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Baktın mı?
Hı?
Baktın mı?
He?
Baktın mı diyorum.
Baktım. Sağanak yağışlı, hatta pazar günü saat e, iki, üç, dört, B, iki, üç, dört bir de altı sa- o saatlerde yüzde yetmiş karlı Bursa.
Ha öyle mi olmuş?
Bana bak.
Ha baktım. Ha baktım.
<laughs> Bir bu. <laughs> Saffet'i.
Sen dün niye gelmedin?
Nereye?
İşte
Neden gelmedim? Enes'i al alıyordum. Sen kaçta döndün?
biz Sen gelmedin diye eve gittik sonra.
Annem bana dedi ki, senin annen. Bir dakika, videoyu kapatmam lazım. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Bu anladı. Başka birine kışkırtma çekeceğiz artık. Ee, kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Zaten hava güzel olduğu zaman halı sahaya da gideceğiz nasipse.
Bizim sitede maç yapacağız, onu da söyle.
Ha, bir de Kayra abimin bir arkadaşına sözü var. Onların sitesinde maç da yapacağız. Hatta size sürpriz bir e, birini sürpriz birini göstereceğiz. Bir kurs. Çok güzel bir kurs.
Gelin. Buyurun dedim. İşe
O videoyu izleyin. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kapanmadı. Şimdi kapanacak.
Buyurun.
Görüşürüz.